tuli emel. 10. Kalp hastalıklarının onuncusu tuli emeldir. Tuli emel zevk ve safa sürmek için çok yaşamayı istemektir. İbadet yapmak için çok yaşamayı istemek tuli emel olmaz. Tuli emel sahipleri ibadetleri vaktinde yapmazlar. Tövbe etmeyi terk ederler. Kalpleri katı olur. Ölümü hatırlamazlar vaaz ve nasihattan ibret almazlar. Hadisi i şerifte, lezzetlere son veren şeyi çok hatırlayınız buyuruldu. Hadisi i şerifte, ölümden sonra olacak şeyleri bildiğiniz gibi, hayvanlar da bilselerdi, yemek için semiz hayvan bulamazdınız. Ve gece ve gündüz ölümü hatırlayan kimse, kıyamet günü şehitler yanında olacaktır buyuruldu. Tuğli emel sahibi hep dünya malına ve mevkiine kavuşmak için ömrünü harcar. Ahireti unutur. Yalnız zevk ve safasını düşünür. Çoluk çocuğunun bir senelik gıdasını hazırlamak uzun emel olmaz. Bir senelik nafakaya havai cihazliye denir. Lüzumlu eşyadan sayılır. Nisap hesabına katılmaz. Buna malik olan zengin sayılmaz. Buna mahlik olmayan bekar kimsenin 40 günlük gıda maddesi saklaması caizdir. Daha fazla saklamaları tevekkülü bozar. Hadisi i şerifte insanların en iyisi ömrü uzun ve ameli güzel olan kimsedir. Ve insanların en kötüsü ömrü uzun, ameli kötü olandır. Ve ölmek istemeyiniz. Kabir azabı çok acıdır. Ömrü uzun olup İslamiyete uymak büyük saadettir. Ve Müslümanlıkta beyazlaşan kıllar kıyamet günü nur olacaktır buyuruldu. Tuğli emelin sebepleri dünya zevklerine düşkün olmak ve ölümü unutmak ve sıhhatine, gençliğine aldanmaktır. Tuğli emel hastalığından kurtulmak için bu sebepleri yok etmek lazımdır. Ölümün her an geleceğini düşünmelidir. Sıhhatin, gençliğin ölüme mani olmadıklarını unutmamalıdır. Çocuklardaki ve gençlerdeki ölüm sayısının yaşlılardaki ölüm sayısından çok olduğunu istatistikler göstermektedir. Çok hastaların iyi olup yaşadıkları, çok sağlam kişilerin çabuk öldükleri her zaman görülmektedir. Tuli emel sahibi olmanın zararlarını ve ölümü hatırlamanın faydelerini öğrenmelidir. Hadisi i şerifte, ölümü çok hatırlayınız. Onu hatırlamak, insanı günah işlemekten korur ve ahirete zararlı olan şeylerden sakınmaya sebep olur, buyuruldu. Eshab-ı kiramdan, Berâ bin Azib, radıyallahu teâlâ anh, diyor ki, bir cenazeyi götürdük. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kabir başına oturdu. Ağlamaya başladı. Mübarek gözyaşları toprağa damladı. Sonra, ey kardeşlerim, hepiniz buna hazırlanınız, buyurdu. Ömer bin Abdülaziz, rahimehullahü teâlâ, bir alimi görünce nasihat istedi. O da, şimdi halifesin, istediğin gibi emredersin. Yarın öleceksin, dedi. Biraz daha söylediğince, Adem aleyhisselama kadar bütün dedelerin ölümü tattı. Şimdi sıra sana geldi dedi. Halife uzun zaman ağladı. Hadis-i şerifte insanlara vaiz olarak ölüm yetişir. Zenginlik isteyene kaza ve kadere iman etmek yetişir buyurdu. Ve insanların en akıllısı ölümü çok hatırlayandır ölümü çok hatırlayan insana dünyada şeref, ahirette yüksek dereceler nasip olur. Ve Allahü Teala'dan haya ediniz. Başkalarına kalacak olan şeyleri toplamakla vaktinizi kaybetmeyiniz. Kavuşamayacağınız şeyleri ele geçirmek için uğraşmayınız. İhtiyacınızdan fazla binalar yapmakla hayatınızı harcamayınız. Ve Evlerinizi haram malzeme ile yapmayınız. Dininizin ve dünyanızın harab olmasına sebep olur. Ve çok sevdiği Üsame bin Zeyd'in radıyallahu teala anhuma bir ay sonra ödemek üzere yüz altına bir köle satın aldığını işitince siz buna hayret etmediniz mi? Üsame tuli emel sahibi olmuş buyurdu. İhtiyaç maddelerinin veresiye de alınmaları caizdir. Bir hadisi i şerifte, Cennete gitmek isteyen, uzun emel sahibi olmasın. Dünya işleriyle uğraşması, ölümü unutturmasın. Haram işlemekte, Allah'tan haya etsin, buyurdu. Haram olan lezzetlerin içinde yaşamak için, uzun emel sahibi olmak haramdır. Mübahlarla lezzetlenmek için, tuğle emel sahibi olmak, haram değil ise de, iyi değildir. Çok yaşamayı değil, sıhhat ve afiyetle yaşamayı istemelidir.